Finale doğru gidiyoruz.
Azam,
Melike?
sen de mi buradaydın?
He ya, o kadar güzel yemekler yapmışsınız ki sabaha kadar soda içerim artık ben. Ama özlemişim bizim oranın yemeklerini be.
E tabii, uzak kaldım bizim yemeklere. Malum bekar hayatı bir de.
E tabii ben yalnızken menemen, sucuklu yumurta dışarıdan söyle.
Zor oluyordur.
Zor oluyor tabii. De alıştım be Melike. Ne oldu, yattı mı bizimkiler?
Hı hı. E Şerife teyze malum dünden uykusuz. Hikmet amca da biliyorsun zaten erken yatıyor.
Bilmem mi?
Yalnız sen eve gelince ikisi de çok rahatladılar. Çok merak ettik seni. E, hele Şerife teyze yani çok şey yaptı kadın.
Yani annemi biliyorsun sen, gereksiz evhamlanır işte. E Melike benim işim bu. Sen onları teskin edeceksin.
Öyle yaparım bundan sonra.
Olur. Bak ne diyeceğim. Hazır İstanbul'a geldiniz. Seninle beraber dışarı çıkalım ya. İstanbul'u bir gezdireyim sana.
Olur. Güzel olur hatta.
İyi tamam, anlaştık o zaman. Ah, yoruldum ben de ya. Yatayım ha. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ben çıkayım.
Yo yo Pele. Pele?
Kardeşim nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Bugün sana biraz yüklendim, kusura bakma. Canım da sıkındı. Sen hayatını yaşa, vallahi bak. Yengeyle de evlenin. Bir çocuk yapın. Onu mutlu mutlu büyütün. Ama mutlaka benden bahsedin, olur mu? Pele amcasını bilsin. İlk kavgasında beni hatırlasın. Pele taktiği her zaman işe yarar. Kavga gördüğün zaman kaçacaksın. Günümüzde kimin nasıl kavga edeceği hiç belli olmuyor. Kimse adil değil. Kardeşim mutlaka öğret. Ben öğretemesem bile sen öğret.
Pele, oğlum ne saçmalıyorsun sen?
Yeter lan! Sadede gel!
Kardeşim sıkıntı var.
Pele denen namussuz bize olan kumar borcunu bu gece üçe katladı. Seni de kefil olarak gösterdi. Bize olan borcu tam bir buçuk milyon. Ama bundan sende daha fazla nakit olarak varmış. Bize öyle söyledi. Onu canlı olarak görmek istiyorsan sana atacağım konuma parayla birlikte gel. Eğer parayla birlikte gelmezsen bu hokkabazın kafasına sıkacağım. Konum at lan!
Hoppala. Melike benim çıkmam lazım ya.
Bir sorun yok değil mi?
Yok yok Melike. Bizimkiler duymasın. Duyarlarsa da emniyetten çağırdıklarını söylersin. Ben hemen gelirim zaten.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
Azam, dikkat et yine de olur mu?